Hay piş. Hay piş. Ay günaydın ya kendime. Ay ne tatlı kedişim var benim ya. Güne bu kedişle uyanmak çok güzel bir şey. Şöyle bir bakayım. Ay yerim seni ya. Ne de tatlı bir şey. Şöyle bir dışarıya bakayım. Vay be, traktörüm orada öylece duruyor. Ne güzel traktörüm var. Şöyle bir aşağı ineyim de. Karnım acıktı. Bu yavrucağın da karnı acıkmıştır kesin. Sen şöyle yere in bakayım. Ah, yerde dur. Ben burada bir yemek yapacağım. Ne yapsam acaba? Cookie mi yapsam, pizza mı yapsam, yoksa tavuk mu yapsam? Bu da ne böyle? Şu yemekten yapayım en iyisi. Ne olduğunu bilmiyorum ama. Güzel bir şeye benziyor. Oh, bunu şimdi bir güzel yerim ki ben. Şöyle sofraya koyayım. Aa, bir dakika, sana da bir şey yapmam lazım. Sana da tavuk yapayım. Sen tavuk seversin kedişim. Evet, tavuğumuz da hazır. Şöyle kediş için tavuğu şuraya bir yere bırakabilirim. Evet, burada tavuğunu yiyebilirsin. Ben de şimdi şuraya oturayım da şu yemeğimi yiyeyim. Oh, mis gibi vallahi tadı ya. Ne de güzel. Karnımı hemencecik de doyurayım da. Daha bir sürü işim var. Evi falan temizlemem lazım. Her yer pislik içinde. Vallahi kedin mi var derdin var ya. Her yer pislik içinde, baksanıza. Of. Çok fena. Buralar hep tüy olmuş. Şöyle şuraları da temizleyeyim. Kediş var ya, her yeri tüy yapmışsın. Bak şimdi de televizyon izliyor bir de. Bir de televizyon izliyor. Acaba ne anlıyorsa. Tamamdır. Kediş şimdi gel yanıma. Çabuk gel, çabuk çabuk çabuk. Seninle beraber şimdi duş aldıracağım sana. Gel buraya, sakın kaçma. Duş alman gerekiyor. Artık çok pis kokmaya başladım. Bıcı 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 bı. Bıcı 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 bı. Bıcı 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 bıcı. Ah, tamam. Bak ne güzel oldun, gördün mü? Efsane oldun. Şimdi şunun üstüne otur güzelce. Şimdi senin saçlarını kurutmamız lazım. Evet, şöyle bir kurutalım. Bütün tüylerim bak hep ne biçim oldu ya. Yapıştı birbirine ıslanınca. Şöyle bir kurutayım, aferin. Bak ne güzel de duruyorsun. Vallahi ne güzel de duruyor ya. Ne akıllı bir kedi. Oh, bitti. Tamamdır. Şimdi sen bebiş olduğun için bir de sana biberonla mama vereceğim. Al bakalım biberonunu. Güzelce iç onu, tamam mı? Afiyet olsun. Ah, sen burada böyle dur, bekle, aferin sana. Anam. Şuraya bak ya, akşamın körü oldu. Ben buraları temizleyeyim falan derken var ya, o kadar çok zaman geçmiş ki. Bu da ne ya? Dışarıdan bir ses geliyor. Acaba o ses de ne? Korkmaya başladım bu işten. Umarım hırsız değildir. Eğer hırsızsa bir dakika, elime bir şey alayım da korkuturum onu. Ha tamam, şunu kafasına kafasına geçiririm. Dıdım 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 dıdım. Dıdım. Bu ne ya? Bu ne ya? Bir oyuncak bırakmış. Bir dakika, hırsız sanıyordum. Bunlar da ne böyle? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Kaç tane lan? Bir sürü labubu var burada. Ya bunları kim bıraktı ya buraya?
Onu hareket ediyor bunlar. Şşt, kardeşim nereden geldiniz buraya?
Biz oyuncak fabrikasından geldik.
Ne? Oyuncak fabrikası mı? Nasıl ya? Nasıl olabilir böyle bir şey? Aklım almıyor şu anda. Bir dakika, oyuncak fabrikasından nasıl gelebilirsiniz ki? Ayrıca siz nasıl hareket ediyorsunuz? Canlandınız mı yoksa?
Biz özel yapıldık.
Özel yapıldınız. Ve bana mı geldiniz? Allah'ım ne kadar da şanslıyım. Özel yapılıp bana gelen bir oyuncaklarım var. İyi de siz bu kadar kişisiniz. Hepiniz aynı anda mı kaçtınız ya oradan?
Evet.
Evet.
Vay be. Vallahi bu kadar oyuncak... E ben ne yapacağım şimdi, sizinle aynı evde mi yaşamak zorunda kalacağım? Ne diye geldiniz ki bana? Benim param yok bakın ha. Paramı veremem size.
Biz de sokakta kaldık.
Bizi sokak attılar.
Sokakta mı kaldınız? Anam iyice köylüye döndünüz ha siz. Tamam gelin içeriye gelin hadi. Gelin, üzüldüm halinize, gelin. Bir sürü labubu mu oldu ya? Bir şey diyeceğim, siz bayağı pahalısınız zaten. Yani nasıl oluyor bu iş? Oynamayın halılarla bak. Yaramazlık yapmanızı istemiyorum. Benim zaten bir tane kedim var, aşırı derece yaramaz. Çekemem ha sizi de. Yusuf Labubu. Siz ne zaman gideceksiniz geri?
Bir iki güne belki.
Belki bir iki güne. Burası sizin eviniz mi sandınız siz? Tövbe tövbe ya. Böyle kafanız estiği gibi bana gelemezsiniz. Anladınız mı? Bakın param yok. Annemle babam zaten gitti. Tatildeler. on yıldır tatil yapıyorlar. Bana para gönderen yok zaten. Tamam bakın az bir şey yemeğim var. Oturun şöyle size pizza yapayım yeter yani. O kadar yiyin sonra da gidin. Ben daha fazla böyle bir şeye katlanamam. Evet pizzamız hazır. Buyurun efendim. Pizzamızdan güzelce yiyin. Şurada da pizzamız var. Afiyetler, ballar, şekerler olsun buyurun. Ah. Güzel mi tadı?
Çok güzel ya.
İyi, afiyet olsun. Şimdik onu yedikten sonra size e, ne yapabilirim? Şuraya bir, bir yerlere yatın tamam mı siz? Yarın sizi tekrardan oyuncak fabrikasına geri götüreceğim. Hadi yatın bakayım, bu kapıyı da açık bırakmışlar ya. Hadi iyi geceler. Hadi. Hadi iyi uykular. Hah, bak bir tanesi burada ne güzel yattı. Aferin size. Benim kedişim nerede kedişim? Ay canım kedim ya. Gel bana bakayım. Hala sen ne yiyorsun Allah aşkına? Yedin yedin doymadın be kedi. Hadi uyuyalım bakalım. Yarın olunca götüreceğim sizi. Aferin bak ne güzel de uyuyorlar. Ben de şöyle yatayım bir güzel. Aya piş. Aya piş. Aya piş. Ay.
Ne oluyor ya, bir dakika. Ben şu tarafa doğru yatmıştım. Şimdi niye bu tarafa doğru olmuşum? Hareket etmişim galiba uyurken ya. Doğdu güneşimiz. Evet, hadi bakalım. Günaydın labubular. Günaydın, günaydın, günaydın. Haydi bakalım, gidiyoruz. Oyuncak fabrikasına sizi geri götürüyorum. Ben böyle yaşayamam. Bu kadar labubuyla hayat mı geçer ya? Gelin. Gidiyoruz ama benim traktörüm var ya. Sığabilecek miyiz acaba buna? Bunun bir tane tekerleğine ne oldu? Yediniz mi ya? Tekerleğimi yediniz değil mi? Yusuf, yedin mi tekerleğimi? Doğru söyle.
Çok acıktık ya.
Ya tekerlek yenir mi ya? Labubu. Tekerlek yenir mi hiç? Tövbe estağfurullah. Bak bir tane daha yiyorlar.
Yenmez mi?
Yenmez mi mi? Yenmez tabii. Ben yiyor muyum? Evi de yiyeyim o zaman. Öyle bir şey olabilir mi ya? Yürü, yürüyerek gitmek zorundayız şimdi sizin yüzünüzden. Bak evi yemeye çalışma Yusuf, gel. Tamam gelin. Tekerlek kafalar hepsi ne yaptılar? Arabama ne yaptılar ya? Hep var ya varlığınız ziyan. Vallahi varlığınız ziyan. Gelin benimle. Başımın belaları ya. Yediler tekerleklerimi. Nerede bu oyuncak fabrikanız sizin? Burada mı? Evet gelin bakalım. Sizi oyuncak fabrikasına geri getirdim. Bu niye bu kadar küçük ya? Biraz daha küçülse yerin dibine girecekmiş. Gelin. Evet burada güzelce zaman geçirebilirsiniz. Bir öğretmen başınızda olacaktır yüksek ihtimalle. Tamam mı? Beni kesinlikle ve kesinlikle özlemeyin. Ee, aramayın, sormayın, evime de gelmeyin. Anlaşıldı mı?
Neden ya?
Yusuf anlaşıldı mı Yusuf?
Biz evini çok sevdik.
Çok sevmiş olabilirsin Yusuf'cum ama gelemezsiniz. Bak kafama da ne atmışlar ya. Kafama bir şeyler atıp atıp duruyorlar. Siz var ya çok yaramaz e, lavabolar oldunuz. Tamam burada zaman geçirin. Hadi öpüyorum size. Oyuncak fabrikasında başarılar dilerim. Görüşürüz. Oh be kurtuldum. Vallahi lavabolardan kurtuldum. Onlar da neydi öyle ya? Vallahi ben kendim zor yaşıyorum, bir de bunlarla uğraşıyorum ya. Kedişim vallahi kurtulduk. Artık tekrardan ikimiz beraber yaşamaya başlayacağız. Şuradan bir acaba bir şeyler mi alsaydım ya? Neyse eve gideyim de biraz para alayım. Sonra da alışveriş yapmaya gideriz. Zaten arabamın tekerleklerini bile yediler ya. Ne yapacağım ben şimdi? Bu arabayı ben nasıl düzelteceğim ya? Hiç param da yok. Of of neyse ki kurtulduk. Değil mi kedişim? Hadi gidelim eve de güzel güzel bir yemek yapayım ben bize. Oh mis gibi var. Bu ne ya? Bu da ne?
Sürpriz.
Sürpriz mi? Kime göre sürpriz bu ya? <laughs> Bu kötü bir sürpriz oldu ama ben sizi en son oyuncak fabrikasında bırakmıştım.
Abla biz seni çok sevdik.
Evet, bu yüzden kurtulamazsın.
Yandık. Yandık ya. Yandık valla.
Gerçekten çok sevdik ya.
E biz şimdi böyle kocaman bir aile mi olduk yani?
Evet.
E gidin çalışın o zaman.
Evet.
Para getirin biraz. Bu nedir ya? Bu nedir? Şuraya bak, bütün evi darma duman etmişler. İki dakika geldiniz hemen ne yaptınız bu eve ya? Ben nasıl temizleyeceğim bu evi? Vallahi yandım ben.
Sensin.
En iyisi bu evi ben mi terk etsem acaba? Acaba ben mi gitsem diyeceğim. Gidecek bir artık arabam yok. Ayrıca başka gidecek evim de yok. O yüzden mecburen sizinle beraber yaşayacağım galiba. Ne haber?
İyiyim. Çok rahat burası.
Tabii rahattır. Oh ne güzel. Ne güzel yemek de var, ev de var sıcak sıcak. Her şey bedava. Tabii rahattır. Of ya, ben ne yapacağım bu labubularla? Evet arkadaşlar, videonun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım bu videoyu çok ama çok beğenmişsinizdir. Yusuf'a, Eylül'e, Yağmur'a ve Eylem'e çok teşekkür ediyorum arkadaşlar, bana yardımcı oldukları için. Sizleri çok ama çok seviyorum. Bol bol like atmayı ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Ve bu hikayenin diğer bölümlerini izlemek isterseniz arkadaşlar bol bol like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.